Castle Media.
Evet Mr. Sandwich. Önce reklamlar. Kısmet Show 12 Ocak 2024 Fade Ankara'da. Eğer bu programı yayınlandığı gün dinliyorsanız, Ankara'daysanız, akşama işiniz yoksa ve 250 liranız varsa Kısmet Show'a mutlaka bekleriz. Yoksa da yazın. Onda zaman davetli yazıyorum. Benim çok davetlim olmuyor. Hep böyle bir kontenjan oluyor. Aklınızda olsun. Onun dışında ertesi günde yine Fade Ankara'da şey var. Alnıtemiz stand-up show var. O da iyi ki Kısmet Show 21.30'da, Alnıtemiz 19'da. Akabinde de Yani'nin dörtlüsü var, oraya çıkacağım. Orada da ilkinde anlatmadığım şeyleri anlatacağım. Böyle bunun müjdesini vereyim. Burası biraz gürültülü bir yer ama yani yine aynı yerdeyim de bugün mü gürültülü bilmiyorum. Ama bu kondenser mikrofon sağ olsun Castle Media'nın bana çözdüğü. O gürültüleri almıyor diye hatırlıyorum. Onun rahatlığıyla konuşuyorum. Öte yandan bildiğin heyecanlanıyorum her seferinde ya bu girişte ve hızlı konuştuğumu fark ettim. Ama heyecanı hissediyorum yani. Heyecanı bayağı. Kalbim pırpır ediyor gibi bir şey. Ve bunları da aradan söylemem de gerekiyor. Fakat bu sefer rahat konuşmaya karar verdim. Bağlaçlarda dikkat etmem gerektiğini biliyorum. Onları da tutulmayacağım. Bir şekilde yapabileceğimi düşünüyorum. Değişik günler geçiyor. Bazı anlatmak istediğim şeyleri de mesela geçen hafta sonu Kayseri'deydim. Erciyes Dağları'nın yamacında iki tane otel var. Bir tanesinin ismi Megasaray bu arada. Ve bence komik. Ve yeni yapılmış ve mega gerçekten. Saray gibi de yapılmış. Fakat Mega Sarayımız güzeldi yani açıkçası. Kapalı devre orada kalanlaraydı. Başka bir otelde ve oradaki gösterim. Ve şöyle bir tripti. Hiç kimse beni tanımıyor. Getirenler de tanımıyor. Ama getirmişler yani işi ayarlayan ayarlamış. Budur demiş. Ama onların hiçbir fikri yok. Ve yani ben kendimi tanıtayım diye ne bileyim Mehmet Demirkol'a çıktım diyorum. O da yok falan gibi, anladın mı işte. Bildiğim isimleri name drop yaptım. Yok yani. Yani benim yaşadığım evren orada yok gibi. Ve bir yandan 3000 metrede ve direkt telesiyejlerin oradan başlıyor otel. Ben tabii ki hiç kaymadım yani hani kaymak böyle iptidai kızak yapılan işte böyle poşetle atlarsın ufak bir yamaçtan ya da leğenle gibi şeyleri çok severim. Omurlarımı oynatırım falan orada her seferinde ve böyle ama kayak olamayacak bir şey. Kaykayın üzerinde bile duramıyorum. Yani bırak gitmeyi, üzerine çıkınca kaykay en yakın insanın ağzına giriyor gibi şeyler oluyor. O benim hiç yetenekli olmadığım bir konu ve hani bütün yeteneksizliğimi de umarım orada harcamışımdır diye de düşündüren bir şey. Yani bu değiş tokuşta benim bir sıkıntım yok açıkçası. Kaymasam da kaykayla olur. Tabii ki özeniyorum. Bir de Kayış Dağı'ndayım. Yani kayla başladığı için değil.
En yakın metro bize, metro geldi dediğim metro 23 dakika Mevlana işte. Diğeri de İçerenköy. İlginç bir şekilde Kayışdağ durağı hepsinden daha uzak. İkisinin arasında olmasına rağmen. İçerenköy'de 35 dakika. Sevdiğim bir yürüme yolu. Daha önce de anlattım. Ama kayarak tabii ki daha yani zıt diye gitmek mümkün olur. O 23 dakika kaykayla ne kadar demiyor Google Maps. Google Maps o tip şeyleri söylemiyor. Ve böyle bu otelde o yüzden telesiyejin dibinde olmasının bana hiçbir faydası yok. Böyle lüks bir hapishane gibi bütün gün odadayım. Ki ikinci gün rüzgar başka bir yönden esmeye başlayınca o mega sarayın aynı zamanda efil efil bir saray olduğu ortaya çıktı. Isınmak için lobiye çıkılan falan bir yer oldu. Odalara ve her yere kürkler bırakmışlar. Ben o iki kürkün birini altıma birini üstüne koyarak bir kürk sandviçi üstüne yorgan, çift kazak falan gibi şeylerle sırtım tutularak dönüşte de ayrıca güzel rötarlıydı. Neyse, dönüşü ayrıca anlatacağım. Bu ilginçti yani. Hiç kimsenin tanımadığı ve ilk şovda iki kişi vardı. Neredeyse olmayacaktı. Sonra bir hanımefendi indi. Sonra onlar bir çiftmiş. Ben de şovdan önce şey diye düşünüyorum yani. Diyeyim ki beni Google'layın, ben bekliyorum diyeyim. Ondan sonra çocuğa dedim işte ikisine de tanıyor musunuz? Tanımıyorlar. Ama Google'ladım dedi çocuk. Ben de helal abi dedim sana. Helal olsun dedim. Ben de sana Google'la diyecektim dedim. Ve o çok iyi bir şovdu iki kişiye. Barı da aldım. Barda da bir 4 kişi vardı. Sonra iki tane de kelli felli abi geldi. Ama yani hani bu şovu böyle coşkuyla yapıyorsam zaten Ankara'nın içinden geçerim 13'ünde diye düşünerek o akşam bu mutlu hislerle lüks hapishane hücreme döndüm. Ondan sonra ve lüks hapishane hücremde de o akşam işte efil efil esti. Ertesi günde işte AK Parti'nin adayları açıklanıyor Haliç Kongre Merkezi'nde. Ben de çıkmıştım orada. O kadar coşkulu bir günde, yani yine coşkulu bir günde çıkmıştım ama aday açıklamamıştım en azından. Ben Borusan'ın bir şirket toplantısında çıkmıştım ve en büyük amacım Borusan'a girmiş esprisi yapmamaktı. Tabii ki yapmadım bu arada. Ama çok insanı gıdıklayan espriler var. Yani ve bu komedyenseniz ve elementinizdeyseniz yani bir şekilde. Çünkü komediyle alakalı benim fikrim hep böyle şu, her şeyle dalga geçebilmesi gerekiyor. Tabii ki yani. Hiçbir sınır olmaması gerekiyor ama her şeyle dalga geçebilmesi üzerine olması gerekmiyor. Sadece her şeyle dalga geçebilmesi gerekiyor. Dalga geçilebiliyorsa tabii, bazı şeylerle kesinlikle dalga geçilemiyor. Ve dalga geçilen bir şey bulduysanız ve karşınızdaki bunu anlatıyorsa bunu tutmak çok zor. Mesela bir keresinde bir arkadaşım böyle çok hoşlandığı bir kadının cinsiyet değiştirerek kadın olduğunu öğrenmişti. Ve böyle hem kendi duygularını sorguluyordu hem de böyle bir şeydi yani. Ne yapacağını bilmiyordu. Hem durumu da böyle bir terslemek de istemiyordu falan. Sonuçta bir yaşanmışlık vardı yani, hoşlanılmışlık. Ben de orada işte abi delikanlı gibi al karşına konuş falan gibi kötü esprilerle, doğru erkeği bulmak daha zor falan gibi. Yani böyle sonsuz espri yapabiliyor insan o tip durumlarda. İkinci gün otelimiz daha çok Çekoslovaklarla dolu olduğu için, çünkü ben İngilizce de yapabilirim dedim. Hiç kimse gelmedi. O hiç kimse olan bir şovdu. Ve sonra da 5 saat rötar yapacağını bilmediğim uçağa doğru erken yola çıktım. Erken yola çıktım. Hatta o kadar erken çıkmamam gerekiyordu. Muhasebeye uğramam gerekiyordu ama servis erken geldi. Bu arada bu Erciyes'in kıyısında olan yer de Develi'ye 10 kilometre, Kayseri Develi'ye. Kayseri Develi'de benim hayatımın işte 3 ay Samsun'da kalmışız. Onları öğrendim ben doğduktan sonra. Anneannemlerin yanında. Yaz tatili bilmem ne, doğum izni. Aynen böyle anlattı annem. O bitince Kayseri'ye gelmiş. Zaten Kayseri'den doğurmaya Samsun'a gelmişler yazın ve toplam 3 sene mi kalınmış Kayseri'de ne? Ben ilk 2,5 sene 3000 metreye yakın bir rakımda Develi'deymişim yani. Zaten uçaktan indim ve böyle yeni bir yere gittiğimde, Samsun'a gittiğimde de olmuştu. Uzun bir süre sonra yetişkin halimle gittiğimde böyle bazı yerler çok tanıdık geliyor. Deli Orman'ın yakınlarına gittiğimde bu Lassa ile yaptığımız Yine Bekleriz diye bir şey vardı. Onda da işte yemek yapıyordum ve şaka yapıyordum gibi bir format. Bir tanesinde böyle İğneada'ya gitmiştik. İğneada böyle aşırı tanıdık gelmişti bana. Sonra Deli Orman'ın zaten neredeyse 10 kilometre ötede olduğunu öğrenince ha zaten dedim. Çünkü baba tarafı oradan göçtüğü için. Bu arada baba tarafı oradan göçtü dedim ya, o parantezi açayım mı? Üç İstanbul diye bir kitap. Geçenlerde bir kitap sağ olsun Özgür söyledi, okumaya başladım. Orada bu bizimkilerin geldiği zamanda o ne durumda olduklarını anlatıyorlar. O yani muhacir denilen insanların aslında bildiğin göçmen onlar, refugee falan ve ne kadar zor şartlarda olduğunu ben de onu hiç düşünmemiştim. Ve böyle bir değişik hissettirdi. Biraz böyle Amerika'ya göçenler gibi de hissettirdi ama bir yandan da Türkler yani bunlar da. O yüzden böyle bir Amerika'ya geri dönen Kızılderili gibi olması lazım belki de. Neyse bu uçağa gittim. Uçakta önce girmemeyi başardım. Çünkü bu hava limanları, yani şehir dışındaki havalimanları çok büyük olmuyor. O yüzden de böyle oturacak yer bulamıyorsun o ikinci geçişte. İlk geçişi atlattım. Kendimi eylemeyi başardım. YouTube bilmem ne zart zurt ona buna bakarak, gelen insanlara bakarak. Kaptanlar vardı. Kaptanlar hala havalı, o uçan ekip hala havalı kıyafetleri var yani. Bir böyle Catch Me If You Can'deki yürüyen hosteslerin yaşattığı bir kafayı yaşatıyorlar. Yani hosteslik kafası değil de uçuş elemanları kafası olarak söyledim.
Ve böyle orada bir üst katta bir kafe var. Oraya baktım falan. Çok uzatmayayım. Uçağa bindim. Uçak içeride bir saat rötar yaptı. Ve böyle şey bir ekip vardı. Kapıda bizi karşılayan badem bıyıklı bir abi vardı yani. Böyle kesin o kontenjandan girmiş gibi gözüken ve böyle hayırlı ile başlayan cümleler kuran. O adam kabin amiriymiş. O adamın İngilizce konusundaki hassasiyeti beni çok sevindirdi. Çünkü genelde uçakta herkesin de dalga geçtiği flight falan gibi bir şey olduğu için İngilizce. Bu bayağı okumaya çalıştı. Özellikle bu işte can yeleği şöyle takılır böyle takılır da. Ama belliydi bizi uçakta bekletecekleri. Havaalanı o kadar ufak ki. Ve ben de böyle acil çıkışa oturdum. Ayağım işte rahat etsin diye onu aldım. Acil çıkışı aldım ve böyle bir şekilde de her uçağa bindiğimde uçak düşerseyi tabii ki cidden düşünüyorum yani. Uzun uzun nasıl bir akabinde olur falan mı? Bazı şovlar çünkü tam dönüşünde ya da giderken uçakla ölebilecekmişsin gibi hissettiriyor. Onun bir stresi vardı. Böyle gereksiz psikolojiye sokmuştum kendimi. Yanlış yere oturmuşum bu arada. İki tane önde böyle oğlan vardı, adam vardı yani. Onlar hatta yerlerini bilemediler. <chuckles> Gerizekalılar derken böyle bir cool bir herif ve kızı vardı. Onlar geldiler. Siz yanlış yerdesiniz diye. Ha siktir dedim ben. Adam bunun da şakasını yaparsın dedi. Yani beni tek tanıyan adamın uçakta benimle İstanbul'a dönüyor olması gibi bir şey oldu. Ben de o iki tane biraz önce taşak geçtiğim adamın yanına oturdum. Bizi tabii ki uçakta bir saat beklettiler ve uçak yani çok ufak bir yer abi. Yani otobüs daha geniş. Uçak bildiğin gerçekten sardalya konservesi kıvamında bir yer. Öyle beklenecek bir yer değil. Hava yani yapacak bir şey yok işte. Herkes Safiye Soyman'a inmeye çalıştığı için. O yüzden de oradaki yoğunluktan zaten lodos modos bekleniyordu. Ama uçakta olması hoş olmadı. Sonra uçmayı başardık. Bu sefer havada ya işte vermiyorlar yer falan gibi şeyler dedi pilot. İlk önce inişe hazırlandık dedi. O bir saat önceden o eyyamı yaptı. Herkesi bir gaza getirdi. Çok yanlış ya stand-up'ta da. Sen inişe geçiyoruz deyip sonra bir saat daha abi havada döneceğiz dememelisin yani. Öyle olunca herkes of falan diye sesli bir şekilde oflanıldı. Ve telefonlar şakır şakır açıldı tabii ki uçakta. Hayatım dönüyoruz gibi şeyler, konuşmalar herkes yaşadı. Ve böyle bir kanunsuz bir yer gibi. Onlar istediği gibi gecikebiliyorlar. Onlar da telefonunu açabiliyor. Kimse öbürüne bir şey yapmayacağını biliyor gibi. Bana hiç olmuyor uçak. Yani bu şekilde olmamalı. Şu Zeppelin işi çözülmeli. Efendi gibi gitmeliyiz. Yani gerekirse balkonda sigaramızı da içmeliyiz. Onu halletmeliler. Bu olamayacak bir şey. Bu haremden otobüse biniyormuşum gibi. Yani orada sigara içilmemesinin bir önemi yok. Eskiden otobüslerde sigara içiliyordu ve sürekli mide bulandırıyordu. Ama bu da yani olacak gibi değil. Acil çıkış nispeten fena değil. Oradan indim. O işin parasını almak üzere ertesi gün Daha sonraki gün, bir ertesi gün şeye gitmem lazım. Arnavutköy'e ve ben de böyle o kavimler göçünü nasıl yapayım, bayağı pazartesi gitmedim resmen. Salı gitmeye karar verdim. Yani bir gün onu planlamaya, bir sürü işim vardı da onu da planlamaya ayırdım. Ve toplu taşımayla gideceğim. İşte full toplu taşımayla gideceğim bir de. Yani sonuna kadar. Çünkü para almaya gidiyorum diye taksiye atlamayayım, direkt Arnavutköy'e öyle yardırmayayım diye düşündüm. Dedim ki efendi gibi bu gaza gelme Deniz. O yüzden en azından son düzlüğe kadar taksiye binmemeye karar verdim. Otobüse binmek üzere bu bizim sağdaki, tam bizim karşımızdaki şehit Erman Yılmaz mıydı? O durağın karşısında değil durak. Onun karşısında bizim, yani bizim durak biraz daha ileride. Sol tarafta ya da daha sağ tarafta. O bakkalın olduğu tarafta, birinci bakkalın. Onu da kapamışlar. Ve daha sonra adamı, o iki kadın ve bir ya da tek kadın ve bir adamdı. O bölümü dinleyenler bilir. Onu kapamışlar, adamı da sigara alırken gördüm. Adam online yani ama dükkan offline. Öyle bir bilgi vereyim. Soldaki durağa yürüdüm. O da bir tır garajı var. Dört yol ağzı var. Sarıyer börekçimsi bir şey var. Yani Sarıyer börekçisi de Mirbay bilmem Sarıyer börekçisi. Sarıyer börekçisi bir niyet gibi bir şey ya. Bir zincir değil. Herkes olabiliyor isterse gibi bir şey. Yani bir dan olabilir börekçilikte ya da bir kuşak olabilir. Ondan var sol tarafında ufak bir durak. Oradan tır garajına bakıyorum. O tır garajının orayı böyle bir şekilde bir çevre düzenlememsi bir şey yaptılar. Köpek kulübesini topladılar. Tahtaları güzel yaptılar. Orası böyle bir ne kafesi ya burası gibi de gözükebiliyor. Ona bakıyorum. Çünkü otobüs beklerken sürekli otobüsün geleceği yöne bakarsan bir salaklaşıyor insan. Bir hayvansal bir trip yaşıyorum. O yüzden böyle ondan vazgeçmeye çalışıp tır garajına, onun üstündeki gökyüzüne. İsmail Oto var, ilginç bir şekilde çok kurumsal bir yer. Çalışmak isteyebileceğim bir ciddiyeti var. Onun binasına, yıktıkları o Mesettin gibi olan yere falan onlara bakarak bekliyorum. Ve böyle orada bir arkadaşımı yolculadım falan, onu hatırlıyorum. Böyle bir hatırlamalı bir zamandı zaten. Neyse ve ne geliyorsa da ona bineceğim. O nereden geçiyorsa ona göre ayarlayacağım gibi bir şeye karar verdim. Yani atıyorum Kozyatağı metroya gidiyorsa ona bineceğim. Üsküdar gördüm bir tane. Karşıdan geçtiği zaman otobüs sana da geliyor ya. Üsküdar'ı görünce Üsküdar, ulan nereden gidiyor, Üsküdar'a gidiyor mu? Üsküdar diye Üsküdar isminde olan ama Üsküdar olmayan bir yer mi var falan. 133K geliyor. Babam bir tane 3. köprüden karşıya geçen var demişti. O oraya geçince ne yapıyor? O taraflara dönüyor mu falan. Böyle bir şeydeyim ya. Holistik bir yaklaşım gibi düşünebilirsiniz ama aslında beklenen en standart 19. Sadece böyle 14 KS 133 EBS kök 4 falan gibi otobüsler geçince Ben böyle bir o oteldeki açık büfede yaşadığım hissi yaşadım yani. Hangisini alayım gibi. Bu arada devasa bir açık büfe vardı Megasaray'da. Mega açık büfe vardı. Ve herkes yabancı olduğu için ona göre de bir seçki vardı. Ve kardeşiniz oradan aslan gibi en sade şekilde ve gerçekten yemesi gereken şeyi adeta bir kartal gibi gelip alıp sortisini yapıp yedi. Onu da söyleyeyim. Yani orada yüksek ihtimalle şimdiye kadarki en cool açık büfe deneyimimdi. Hiçbir şey yapmadım yani duvar yapma bilmem ne. Gerekirse 2 kere kalktım. Yani hiç bokunu çıkarmadım. Cebime de bir tek pişi attım, 2 tane muz attım yani. Bir de ufak Nutella attım yani o tip. Onu yaptım tabii ki. Öyle bir şey yapmama ihtimalim yok. Oradaki cool'luğumu tutup diğerini şey yapacak halim yok. Bir yerden bir şeyler yapmalıydım yani. Ve böyle işte otobüse bindim. O 19 geldi. Arka sağ boş. Ona bindim. Çok güzel. Kulaklığı taktım. Güzel podcast'imi açtım. Yani ne kadar sürerse o kadar hiç umurumda değil gibi bir yol. İnadına da hızlı sürdü. Böyle o gün her yer boş. Böyle yani bildiğin. Bu arada salı değil çarşamba oluyor olay galiba. Ama İstanbul boş gibi. Otobüs boş. Yollar boş falan. Köprüye çünkü indim Ünalan'a gitmek üzere. Bu arada Ünalan'a da yani Göztepe ile Ünalan otobüs durağı arası Ünalan, Uzunçayır metrobüs falan kısmı. Yani isimler tutuyor ama mesafe tutmuyor. Ve böyle insanlar inip bazıları E5'in kenarından daha cesur olan arkadaşlar. Bazıları da böyle bir eşer merdivenler var. Ben onu tercih ettim. Dizlerine güvenenler. Oradan bir noktada o E5'çilerle buluşuyorsun zaten. Metrobüse uzandım. Metrobüs de bomboş. Hatta ilkine binmedim. İkincisi o uzay metrobüsü gibi olan geldi. Ona binerken millet ya bir tane daha bekleyelim, o daha da boş olabilir gibi. Ki bu da bomboş yani. Daha boş şoförsüz mü gelecek artık yani? Sen mi kullanacaksın? Bindim ve böyle Arnavutköy'de indim. Arnavutköy'de indim diyorum. Zincirlikuyu'da indim. Arnavutköy'e gitmek üzere son düzlüğü taksiyle gideceğim. İşte o Zorlu'nun sanki sağ olsun yaptığı gibi olan alt geçitten minibüslerin oraya çıktım. Zincirlikuyu'nun üstüne tam böyle solda o Tatlı Towers mı? Tatlı Towers mı? Sağda o işte kondurdukları yer. Ve o Zorlu'nun falan olduğu. Ve böyle tam minibüslerin dibinde de taksiler duruyor. İspark, o taksi sırası. Taksi var mesela, anladın mı? Öyle bir boş İstanbul. Ben de hatta acaba zamlardan mı böyle oldu diye taksiye doğru yürürken İspark da taksiye doğru yürüdü. Ve onlar işte o klasik parasını verecek adam alacak. O sırada böyle beyaz bir Honda galiba hayvan gibi yardırarak yani 160'la falan adamın da neredeyse bel çukurundan aynasını geçirerek falan gitti. O ikisi ona baktılar. Oha ne gazlıyor falan böyle bir yani küfür de edilmedi de ne yapıyor ya adam falan gibi daha çok hayatta kalmanın verdiği coşkuyla yaklaşıldı. Ben taksiye bindim. Hani o olayın üzerine bindim. Taksici de tatlı böyle Luke Skywalker model bir herif. Bana yakın yaşta biraz ben gibi de şey yani çok çökmüş bir adam gibi de değildi.
Ben de böyle klasik taksiciye fısıldayan adam modu ya, onu yapmadan edemiyorum ya. Bu böyle bir şey var. Yani öbür türlü kendimi kötü mü hissediyorum bilmiyorum. Bu arka sağa oturmaktan oluyor galiba. Orada böyle işte klasik işte ilk önce şey dedim yani zamlar etkiledi mi ile girdim. Adam dedi ki zam daha etkilemedi çünkü zamı daha işletemedik. Onun ayarı yapılması gerekiyor falan. Ha onları hatırladım. Taksimetrede öyle bir şey var ya, götürüyorsun. Bir de orada da öpüyorlar. Mazota zam gelmese iyiydi dedi. Ben de zaten abi ver al ver yapıyorlar dedim. Ondan sonra hatta al ver al yapıyorlar dedim. Ya öyle falan dedi. Yani siyasi görüşümüzü araya koymadan söğüşlenmemiz üzerine bir girişle başladık. Ondan sonra zamanın çok hızlı geçtiğinden bahsetti adam. Yani bu bir tane, daha doğrusu ID Buzz gördük. ID Buzz diye Volkswagen'in bu klasik T2 falan bir takım hipster zengin arkadaşlarınızda görebileceğiniz karavanlarının, Volkswagen minibüslerinin yeni modelini yaptılar. Elektrikli. Herif de ona merak salmış. Bir tane galeride getirmiş. Ama 4 milyonmuş. 4 milyon olan bir şey İstanbul'da kullanılmalı mı falan gibi şeyler konuştuk. 10 sene sonra alırım dedi. Nasıl olsa göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor dedi. Ben de dedim ki evet, yaşlandıkça daha da hızlı geçiyormuş falan. Böyle o zamanın hızı. Çünkü onu söyleyeyim mi söylemeyeyim mi bir karardı. Muhabbeti derinleştirmek adına. Bir yandan da 10 sene beklerim, gözüm kapayınca geçiyor. Benim de böyle öyle bir düşüncem olan bir esprim de var. Hani geleceğe zaten gidebiliyoruz. Tek yapmamız gereken şey beklemek falan minvalinde. Ve böyle onu açtım yani. O bana çünkü adamın söylediği şey yaşımız aynıymış gibi hissettirdi. Ve böyle konuyu işte şeye getirdim klasiklerden. İşte insanlar yağmur yağınca IQ'ları azalıyor araba kullanırken. Adamı gördün mü ne biçim gazlıyordu gibi. Adam da şey dedi, benim kardeşim aynı yerde öyle kaza yaptı dedi. Böyle bir herif yüzünden gibi. Ondan sonra ve dedi araba pert oldu falan. Amerikan vardı dedi. Ben de dedim ki Amerikan var deyince neydi dedim. Pontiac dedi, 74. Benim de vardı 74 Pontiac. Ne dedi herif? Firebird dedim. Bizimki de Firebird dedi. Hatta dedi adam böyle daha Cem diyemeden ben Cem abinin arabası mıydı dedim. Herif böyle evet diye döndü. Abi sizin arabanın götü bende dedim. O böyle yani öyle bir şey oldu ki çünkü bir arabanın arka yarısı bende adamın arabasının. İki, yani böyle bir tesadüfün iğne deliği olamaz yani. Ben gerçekten o Cem abinin arabası da çok önemli bir arabaydı. O yüzden her parçasının bir yani donör olmuş olsa da o parçaların başka arabalarda yaşıyor olmasının bir önemi var yani Cem abiyi tanıyan insanlar için. Ki ben arabası gıyabında tanıdım.
Ben tanıştığımda Cem abinin yani yeni vefat etmişti ama böyle ekosu hala yankılanıyordu gibi bir abimizdi. Ve böyle adam şok oldu. Ben o cümleyi arabanın götü bende deyin diye kurunca bu sefer artık hani o siz de mi arabacısınız falan mı filan mıya gerek kalmadı. Yani ben böyle o geçen gün birisi yapay zeka ile konuşurken yapay zekaya komut girmiş. O da çat diye adamın söylediğini söylemiş. Yani sen yapay zekasın diyor yapay zeka. O da yok ben değilim diyor. O da çat bir komutu söylemiş yani adam. Onu bilen bir yazılımcıymış zaten. Yazılımcı olduğunu da söylüyor yapay zekaya. Onun gibi bir şey oldu yani. Ben bir anda böyle o arayı atlamış olduk. Tanışma faslını çok hızlı halletmiş olduk. Ondan sonra adam çok şaşırdı. Ben de çok şaşırdım bu arada. Ve biz tabii yolun kalan kısmında full Amerikan arabası konuştuk. Kardeşi sonra, kardeşininmiş o araba. Şeyleri sordu çünkü. Sen kimden aldın ya? Vallahi dedim sizden aldım bizzat. Hatta dedim Sarıyer'e geldim. 131 ile geldim dedim. Çünkü 131 ile o Walter Röhrl Edition vardı bende. Onunla gittiğimde yani bir sansasyon olmuştu o Sarıyer'deki mahallede. O mahallede tam mahalleydi yani. O arabanın sükse yaratabileceği bir yerdi ve böyle çok garip bir tahtalarla kapalı bir kapıyı aralayıp girip falan böyle hani bir değişik bir yerdi, set gibi bir yerdi. Orada Cem abinin 455 kafadan çakılmış halde duruyordu. Çok güzel bir görüntüydü bu arada yani. Hani öyle gözükmesi değil de sinematikti diyeyim. Adama anlattım yani. O böyle bir yandan da şey oldum ben, acaba arabayı bunlar hani bir yanlışlık ben bambaşka bir deal'a mı girdim? Bunların arabasının yarısını kesip almış götürmüş mü oldum falan gibi de düşündüm yani. Ondan da bir tırstım. Ama öyle değil oldu, hemen hızlıca ortaya çıktı. Sonra da hep araba konuştuk. İşte kardeşinin bir sonraki Amerikanını konuştuk. Herif de işte o arabanın ne kadar önemli olduğunu anlatırken dedi ki işte motoruna bilmem nesine kalan parçaya ben kupayı almıştım. Her şeye bayağı para vermişler. Ben dedim ki verirler abi 455'ti o araba ve 5 ileriydi dedi. Ben böyle az siktir 5 ileri miydi? Evet ya 5 ileriydi. Benim arabam otomatik ve 5 ileri de güzel olur yani. Hani otomatikten çok memnunum da 5 ileri iyi olurdu yani. Ben o şanzımanı niye almadımla hafif öyle bir şeyle bitti. Ama bu tesadüfün iğne deliği olması ayrılamadık yani adamla. Yol kısaydı. Sanki bir daha karşılaşırmışız gibi bir güven de geldi. O rahatlıkla da ayrıldık. Zaten çok salak dar bir yerde durmuştuk yani çok da duramayacağımız bir yerde. Ama böyle kardeşimli falan olmadı da hala o şaşkınlığın baloncuğu içindeydik. Ve yani ben dedim ki bu bir işaret olmalı ama neyin işareti olduğunu bilmiyorum. Çünkü bir bok da olmadı hemen akabinde. Hemen bir şey olmasını da beklemiyorum ama yani tesadüfün ne kadar iğne deliği olduğunu anladınız mı? Ben anlatabildim mi bilmiyorum. Fakat öyle bir andı.